Beyaz T V'de ekrana gelen Söylemezsem Olmaz programının haberine göre, sık sık birlikte görüntü vermeleri hayranlarını acaba aşk mı yaşıyorlar dedirtiyor. Kerem Bürsin, Serenay Sarıkaya ile bir giyim firmasının reklam çekimlerinde tanışıp aşk yaşamaya başlamıştı. Hande Erçel ile Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan Kerem Bürsin, güzel oyuncuyla birliktelik yaşamıştı. Hadise ile Kaan Yıldırım'ın birliktelikleri adım adım evliliğe giderken nikah masasına varamamıştı. Bu ilişki noktalandıktan sonra Hadise, Mehmet Dinçerler ile beş ay süren bir evlilik yaşadı. Kerem Bürsin ve Hadise birbirlerine çok yakıştırılsa da Bürsin, sosyal medyanın yalancısıyız. O yüzden Hadise'yi sever ve saygı duyarım ama öyle bir şey yok ifadelerini kullanarak aşk iddialarını yalanlamış, Hadise ise soru soran muhabirleri her zamanki sert tavrıyla terslemişti. Venedik'te birlikte görüntü veren Hadise ve Kerem Bürsin'in paylaşımlarına yoğun ilgi gösteren hayranları iki yıldız isme sevgili olun baskısı yapıyor.